Acıktınız mı? Şimdi ellerinizi çözeceğim. Uslu uslu yemeğinizi yiyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ya, tamam.
Canınız yanmasın, yazık olur size.
Canım. İyi misin?
Hı hı. Sen iyi misin? Korktun mu?
Biraz.
Acıyor mu?
Yok, çok kötü değil. Kerem, kim bu adamlar biliyor musun?
Bilmiyorum. Bakalım buradan nasıl çıkacağız?
Ya duymadın mı adamı?
Ne yapayım Zeynep, burada oturup bekleyeyim mi?
Hayır ama yani.
Keşke o parka hiç gitmeseydim. Gitmeseydim. Bunların hiçbiri olmazdı. Seni neden getirdiler?
Ya ben geldiğimde sen baygındın. Arabaya bindiriyorlardı seni, ben de.
Keşke bıraksaydın.
O ne demek ya?
Keşke bıraksaydın demek. Keşke hiç bulaşmasaydın. Okuldaki gibi beni yalnız bıraksaydın Zeynep.
Ben seni hiç üzmek istemedim. Bana kızgınsın biliyorum. Belki beni hiç affetmeyeceksin. Onu da biliyorum. Ama ben doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım. Eğer yanına gelseydim sana yalan söylemiş olacaktım. Seni kandırmış olacaktım.
Vallahi bazen insanlar başkalarını üzmemek için.
Yalan söyler diyeceksin. Kırmamak için, incitmemek için. Ama ben yapamıyorum. Ben seni çok sevdiğim için bunu yapamıyorum Kerem. Susabilirdim evet. Hiçbir şey olmamış gibi davranabilirdim. Ama o zaman yani başkalarından ne farkım kalırdı benim? Sen beni bu yüzden sevmedin mi? Farklı olduğum için, doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptığım için, inatçı olduğum için sevmedin mi sen beni?
Zeynep, bir şey biliyorsan söyle. Hem babamla ilgili, bu işle ilgili. Ne biliyorsan söyle.
Ben seni hiç üzmek istemedim.
Tamam. O zaman bir şey bilmiyorsun. Biz de bu konuyu kapatabiliriz artık.
Tamam. Peki. Teşekkür ederim. Kerem'in arabasını Kuzguncuk Parkı'nda bulmuşlar.
Gören duyan var mıymış?
Yok. Hiç kimse yokmuş.
Peki aramaya devam edecekler mi?
Evet tabii ki şu anda herkes Zeynep'i ve Kerem'i arıyor.
Zeynep değil. Efendim?
Ha, ne yapıyorsun Demetciğim?
Hiç, yani hiçbir şey yapmıyorum.
Ya ben senin oralarda bir yerde bir kafedeyim. Ne zamandır görüşmüyoruz. Uğrayayım mı sana?
Çok iyi olurdu ama evde kimse yok yani şu an.
Demet her şey yolunda mı?
Değil Jale. Zeynep'le Kerem'i kaçırdılar.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Bir sakin ol. Kim kaçırdı? Neden kaçırdı?
Bilmiyoruz. Kerem'in babasını aradılar bir iki saat önce. Biz de polise haber verdik, öyle bekliyoruz.
Neredesin sen şimdi?
Kerem'lerin evindeyim.
Ben hemen oraya geliyorum.
Yok, gelme yani. Bir şey olursa ben seni arar haber veririm zaten.
Ya o zaman bana bir iş verin dışarıda. Ben bir şeylere koşturayım ne olur.
Yok, yani biz de öyle elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz işte. Sağ ol.
Sen nasıl bir adamsın be? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Kendine gel Jale.
Kendimdeyim ben. Sana kaç kere söyledim. Çocukları bu işe bulaştırma dedim.
Ahmet Sayar köşeye sıkıştı. Artık açıklama yapması an meselesi.
Bizim derdimiz Ahmet Sayarlı. Kerem'in suçu ne? Kerem'i geçtim, Zeynep'in suçu ne?
Onunla benim bir ilgim yok. Çocuğu bırakmamış, bizimkiler onu da almak zorunda kalmışlar.
Bizimkiler mi? Bizimkiler kim? İyice çığırından çıktın sen. Söyle o seninkilere çocukları hemen serbest bıraksınlar, hemen.
Jale, bu iş senin boyunu aşar, karışma.
Öyle mi?
Öyle. Bana bakın. İkinize de söylüyorum. Ağzınızı açmayacaksınız. Ben gerekeni yaptım. O herif yarın çıkacak ve bülbül gibi ötecek. Eğer bu işi bozmaya kalkarsan senin için de aynı şey geçerli. Çok pişman olursunuz.
Yok baba, ben yanındayım şimdi. Başı ağrıyor işte, biraz uzandı. Biz burada kalacak gibi olursak haber veririm ben sana yine. Tamam. Tamam. Haydi iyi geceler.
Ahmet, arayabileceğimiz kimse yok mu?
Yok Sevim. Oturup bekleyeceğiz. Efendim? Telefon sinyallerini bulmuşlar. Tamam. Şimdi mi gidiyorsunuz? Tamam. Teşekkür ederim. Ekipler oraya doğru hareket etmişler. Ben de gidiyorum.
Tamam, ben de geleceğim.
Demet Hanım, siz burada kalın lütfen.
Olmaz öyle şey, biz de geliyoruz.
Sevim teyze, isterseniz siz evde kalın, ben Ahmet amcayla gideyim. Hem belki birileri ararsa evde biri bulunsun. Değil mi Ahmet amca?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.